şu fani alemde yarın öleceksin deseler acaba bu kadar kavga gürültü olur mu? Bu kadar patırt olur mu? Yarın öleceksin deseler bu kadar kırar mısın? Bu kadar üzer misin? İnneke meyyitun fe innehum meyyitun. Muhammed'im sen de öleceksin onlar da ölecek. Muhammed'im sen de öleceksin. Alemlere rahmetsin Muhammed'im. Benim peygamberimsin Muhammed'im. Ama sen de öleceksin. Sana kafa tutan Ebu Cehiller de ölecek. Sana zulmeden Ebu Cehiller de ölecek. Haksızlık yapanlar da ölecek. Muhammed'im sen de öleceksin. Onlar da ölecek. O Mekke'yi sana dar edenler. O Mekke'de sana hayat hakkını çok görenler onlar dönecek sen döneceksin. Sunne inhukum yevmel kıyame inda rabbikum tahtasimun. Sonra o kıyamet gününde Allah'ın huzurunda birbirinizle hesaplaşacaksınız. Inda rabbikum tahtasimun. O gün nice dostlar yaka paça birbirinden hesap soracak. Nice arkadaşlar birbirinden hesap soracak. İnda rabbiküm tahtesimun Hesap gün o gün. Hepimiz birbirimizden hesap soracağız. Haksızlık yapanların yakasına yapışacağız. İnsanların yüreklerini çiğneyerek kendilerine istikbal hazırlayanlar fakirin fukaranın ekmeğini emip kanını emip de kendilerine istikbal hazırlayanlar inda rabbikum tahtasimun Allah'ın huzurunda elbette hesaplaşacağız. Kulların gıybetini yapanlar, kullara iftira edenler, suizanda bulunanlar inda rabbikum tahtasimun Allah'ın huzurunda hesaplaşacağız. Zannetme ki yaptığın yanına kar kalacaktır. Zannetmek ki konuştukların yanına kar kalacaktır. Zannetmek ki bunun hesabı sorulmayacaktır. İnde Rabbiküm tahtesimun. Allah'ın huzurunda, Allah'ın huzurunda hakimler hakim olan Allah'ın katında hesaplaşacağız. Fakirin fukaranın hakkını yiyenler. Sol elle yemek yemekten, içmekten kaçınıp da kul hakkı yemekten kaçınmayanlar elbette ki hesaplaşacağız. Köroğlu'nun dediği gibi delikli demir çıktı. Mertlik bozuldu. İnsanlar artık kimse yüzüne karşı bir şey söyleyemiyor. Herkes arkadan atıp tutuyor. Arkadan hat atıp tutanlar, yazıp çizenler. İnne rabbikum tahtasimun. Allah'ın huzurunda hesaplaşacağız. O gün nereye kaçacaksın? O gün kime gideceksin? Sümme innakum yawmal kıyame inde rabbikum tahtasimun. Allah'ın huzurunda birbirinizle hesaplaşacaksınız diyor Allah. O gün hesaba çekileceğiz. Bugün istediğin yerde, istediğin şekilde konuşabilirsin istediğin şekilde atıp tutabilirsin anlayan da konuşur anlamayan da konuşur bilen de konuşur bilmeyen de konuşur ama unutma ki namert adam innekum tahtas enda rabbikum tahtasemun Allah'ın huzurunda hesaplaşacağız kul hakkından kurtulacağını mı zannediyorsun Meydan bedir meydanı, Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam asabını savaş düzenine sokuyor. İşte ileri çık, geri gel, safları düzeltiyor, talimat veriyor, savaşa hazırlıyor. Elinde bir ok ve o anda birazcık bir iki adım önde duran. Sevat bin Gaysa göğsüne şöyle hızlı bir şekilde iterek ey Sevat geri çık diyor. Bir anda Hazreti Sevat feryat ediyor. Ya Resulallah canımı acıttın diyor. Kısas istiyorum. Sevat bin Gaziye Medinelidir. Ensar bakar yapma Sevat. Baksana müşrikler geliyor. Üzerimize geliyorlar. Belki birazdan ok yardımı yağmuruna tutulacağız. Yapma vazgeç. Hayır diyor. Adalet herkes için adalettir. Peygamber de olsa adalet diyor. Ben hakkımı istiyorum ya Resulallah diyor. Dikkat buyurun. Savaş meydanında adalet terazisi kuruluyor. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam elindeki oku. Hazreti sevaba verir. De ki, der ki buyur al işte göğsüm hakkını al. Ya Resulallah der. Baksana sen benim şu vücuduma vururken buram çıplaktı göğsüm açıktı ya Resulallah. Aç göğsünü öyle vurayım der. Hazreti Muhammed Mustafa savaş meydanında açıyor göğsünü vur diyor. Hazreti Sevap elindeki mızrakla, elindeki okla Rasulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaşıyor. Savaş meydanı, savaş. Peygamberim diye torpil yok, komutanım diye torpil yok. Ve Hazreti Sevap elindeki okla Resulullah'a yaklaşıyor. Ve bütün meraklı gözler acaba Resulullah'a nasıl vuracak? Ve Hazreti Sevap Elindeki voku atıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın göğsüne kafayı dayıyor. Ve yüzünü gözünü Resulullah'ın göğsüne sürüyor. Allah Resulü neden bunu yaptın sevap diyor. Ya Resulallah biraz sonra düşmanla karşılaşacağız. Belki de öleceğim. Şu fani alemde son kez sana dokunmak istedim ya Resulallah. Son kez sana dokunayım. Kokunu duyayım ya Resulallah kul hakkıyla Hz. Muhammed Mustafa gitmek istemiyor. Ey insanların yüreğine basarak yürüyenler, ey insanların emeklerini çiğneyenler, ey işçisinin hakkını yiyenler, işçisinin hakkını gasp edip de hacca umreye gidenler, insanların emeğini sömürenler yarın yevmil mahşerde Hz. Muhammed'in karşısında ne cevap vereceksiniz?